Ruhumda sızım oluyor, ruhumda sızım oluyor. Bedenimde değil ruhumda sızım oluyor, ruhumda sızım oluyor, ruhumda sızım oluyor.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün İstanbul'dayım. Daha önceki videomda size bahsetmiştim zaten. Bulgaristan oturumum çıktığı için son kez işlemlerimden ötürü İstanbul'a geldim. Şu an çok yakın bir arkadaşımda kalıyorum. Bugün de sizlerle beraber karşıya geçeceğiz. Şu an vapurdayım. Beşiktaş'a geçiyoruz. Çok da güzel bir görüntü var. Sizlere de kesit kesit sunacağım zaten videonun içinde. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi Beşiktaş'ta indik. Ee, az önce çektim zaten, güzel böyle bir çeşitli yemek yedik. Ev yemekleri yapıyor aslında burası. Adı Elde Börek. Hatta Vedat Milor falan da gelmiş. Çok ünlü bir yer burası. Ve yemekleri de çok güzel. Çeşit çeşit, hatta tatlıları falan da var. Öneriyorum. Biz çok beğendik arkadaşlarımla. Ee, fiyatı da gayet uygun. Gelmek isteyen arkadaşlara böyle bir öneri olsun diye söyledim. Şimdi başka bir yere geçeceğiz. Orada daha açarım zaten. Görüşürüz. Evet, gözlük deniyoruz şu an.
Kübra'ya kırmızı yakıştı bak. Kübra kırmızı bir şey alabilirsin ha. Değil mi? Nisa Hanım şu an gözlük seçiyor. Üf be, yılan mısın? <laughs> Bunu çok beğendim. Kübra nasıl? Şimdiki durağımız Taksim. Ee, Taksim'e geldik. Ee, burada çok güzel bir tatlıcı varmış. Benim en sevdiğim tatlı profiterol. Ee, best friend'im Kübra Hanım. Daha önceki videomuzdan tanıyorsunuz zaten. Diğer best friend'im dünyanın en güler yüzü ve en girişken insanı. Videoyu kendisi açmak istedi de ben yok ben açayım dedim. Ee, beraber tatlı yiyeceğiz. Ee, çok da meşhur bir yermiş.
Tatlıcıda görüşürüz.
Tatlıcıda görüşürüz. <laughs> Kapatıyoruz. Bye. Evet, şimdi arkadaşlar buranın meşhur bir pastanesine geldik. İnci Pastanesi'nde. Ben en sevdiğim tatlıyı yiyeceğim. Bir tadım yapacağım. Beğenirsem de size önereceğim. Şöyle küçük bir... Çok güzel. Like'ladım. Kesinlikle gelebilirsiniz. Burası Taksim'deydi değil mi Kübra?
Evet.
Çok beğendim. Bu arada fiyatları da uygun arkadaşlar. Gelip yiyebilirsiniz. Farklı çeşit pastalar da var. Oraları da size çekeceğim içeriye geçip zaten. Evet, şimdiki son durağımız Çiçek Pasajı. Oradan giriş yapacağız. Artık yavaş yavaş eve geçeceğiz. Çünkü hava burada çok soğudu ve inanılmaz kalabalık. Sizlere şöyle göstereyim. İstiklal Caddesi. Şimdi giriyorum.
Çok güzelsiniz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, buyurun efendim şöyle. Buradan mı geçiyoruz?
Ee, şey
Evet, bugün böyle tatlıcı günümüz oldu. Tatlı tadımı yapıyoruz. Kübra Hanım burayı çok beğendiği için buraya getirdi bizi İstanbul'dan. Kübra Hanımcığım <laughs> sizin için buraya geldik. Ee, ne yiyorsunuz efendim?
Ayva tatlısı en sevdiğim ve burası bu işte bir numara.
Ayva tatlısı. Evet.
Çok güzel lan. Biraz ayvanın şekli nasıl böyle olmuş?
Nasıl?
Mükemmel. Kaymağı da harika.
Kaymağı. Nisa Hanım da gurme olarak. Gerçekten mi?
Üstündeki kaymak gerçek.
Tamam, ben de bir küçük bir şey bir deneyeyim arkadaşlar.
Krem şanti değil.
Hemen size dönüş yapacağım.
Açık yaralar kendimi hatırlatırım. Fazla parlamış anılar, karşıma her yerde çıkan otuz yaş üstü adamlar. Hep seni sevmiştim diyen bir şeyler bekler bakışlar. Yer çekimine yenik üstün başın bir de üç yüz altınlamış adın adın. Cebinde bir tek numaran kalmış artık. Herkes için bir tadımlık. İstanbul seni hapsetmiş, sesi bir anda kaybetmiş. Yüzlerce binlerce insan.
Hep bu şarkıyı söylemiş.
Lan gülmeyin ya, neyse.
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Ee, artık eve de gelmiş bulunduk. Böyle sizlere kamerayı açmak istedim. Hem biraz bilgilendirme yapayım diye. Ee, dediğim gibi Bulgaristan oturumum çıktığı için burada konsolosluktan e, randevu aldım ve randevumu bekliyorum şu anda. Ee, en yakın arkadaşlarımın birinde kalıyorum. Bugünkü vlogda göreceksiniz bol bol Kübra'nın yanındayım. Ee, bugün de bir günüme ortak oldunuz aslında. Çok da güzel geçti. Sadece İstanbul biraz kalabalık ve bugün soğuktu bizim şansımıza. Ama gezebildiğimiz kadar size de çekmeye çalıştım. Ee, beğendiğim, önerdiğim yerler de oldu. Ee, denerseniz mutlu olurum. Onun dışında da şöyle sizler için daha profesyonel bir çekim yapmak için aslında böyle güzel bir tripod aldım. Artık daha profesyonel, daha tatlı vloglar çekmek istiyorum. Ee, unutan arkadaşlarım için e, hatırlatma yapayım. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, desteklerinizden ötürü de hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum.